Maalesef. Biz yemeğe gelemeyiz. Onları tanımıyoruz bile, tamam mı? Ya onların adamıysa? Bunu bilemeyiz. O haydut ve çetesi bunu planlamış olabilirler.
Hayır Ahem, hiç sanmıyorum. Ben de yeni sayılırım. Buraya geldiğim ilk gün onun gibi ben de tüm komşuları evime davet ettim. Bugünlerde bu gelenek oldu. Endişelenme lütfen.
Bu söylediklerin doğru. Çok haklısın. Ama yine de bir terslik olacağını hissediyorum.
Ay yüce Tanrım.
Ne oldu anne?
Ne oldu?
Daval oğlum, dışarıda bir adamın gölgesini gördüm. Demek istediğim dışarıda biri var.
Oh, oh benim talihsiz başım. Çok korkuyorum. Burada ne kadar kalacağımızı bilmiyorum.
Bayan Urmila, bu kadar sorunumuz varken sizi endişelendiren şey burada kalmak mı? Ailemin hayatı tehlikede ve bu anda bunu bilmeden olacakları bekliyorlar. Sizin kızınız da tehlikede.
Bir tuhaflık var. Bu kadar çabuk nasıl taşındılar?
Hayır oğlum. Komşumuz az önce söyledi ya, yeni taşınanlar komşularını tanımak için onları ziyaret edip davet ederler. Kadın iyi birine benziyor.
Evet babaanne, mesele de bu. İnsan ilk kez tanıştığı kişilerle nasıl bu kadar samimi olur?
Ahem oğlum, kim mesaj gönderdi?
Cigar mesaj göndermiş baba. Kadın onu da davet etmiş.
Gördünüz işte. Size demedim mi? Yeni gelen herkesi evine davet eder.
Ahem, ha, bana sorarsan gitmeniz iyi olur.
Yüce Tanrım, burada bu kadar zaman geçireceğimizi bilseydim yanıma yiyecek bir şeyler alırdım.
Hala, böyle bir zamanda yemeği nasıl düşünebilirsin sen?
Nasıl mı? Çünkü ben bir insanım ve insanların yemek yemeye ihtiyacı vardır. Sadece havayla yaşayamayız. Aslında buranın havası da o kadar iyi sayılmaz değil mi ya?
Bayan Urmila, lütfen bir süre için sessiz sedasız oturun. Bırakın da biraz düşünebileyim. Bayan Urmila, şşş. Şşş.
Merhaba, hepiniz gelmişsiniz. Hoş geldiniz. İyi günler.
İyi günler.
Şey, bu benim kocam.
Benim adım Vikas Verma.
Hepiniz hoş geldiniz. İçeri buyurun lütfen.
Lütfen.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında bütün komşularımı davet etmek istedim. Ama burası fazla büyük değil.
Bayan Savita, gelirken yanımızda helva getirdik.
Çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettiniz. Hadi, lütfen oturun. Atıştırmalık bir şeyler getireyim. Alın lütfen.
Size yardım edeyim. Lütfen kızımızla ilgilenir misin?
Gel canım bakalım. Aferin.
İyi günler.
İyi günler.
Sizi bir yerde görmüş gibiyim.
Evet, sizinle dün görüşmüştük. Ben Gopi Modi'yi soruşturmak için evinize gelmiştim.
Evet, tabii ya. Hatırladım. Evet, şimdi hatırladım.
Kendisi bir polistir. Bay Sangvi. Ayrıca kocamın eski bir dostu. Bay Sangvi, bunlar bizim komşularımız. Bay Singh ve Bayan Harpreet.
Memnun oldum.
Bu da Vacanti. Yanındaki de kocası Ramanuj. Bu da annesi.
Merhaba, nasılsınız?
Bu Bay Gurpret ve karısı Mancit Kur.
Hadi canım, otur sen.
Tamam.
Ee, sanırım sizinle daha önce tanışmıştık.
Evet. Beni polis çağırmakla tehdit etmiştiniz.
<laughs> Eğer bana bir polis olduğunuzu söyleseydiniz o zaman bunu yapmazdım, değil mi? Her neyse, artık tanıştık. Hoş geldiniz.
Susadım. Susadım. Acıktım. Pizza. Lokma. Bana bir şey verin. Ne olursa olsun. Hava bile olur.
Meti, onu serinlet. Bir gazete falan bul ve salla.
Tamam. Oh!
Bayan Urmila, şşş!
Hayır. Burada daha fazla beklemenin hiçbir anlamı yok. Ailemin hayatı tehlikede ve bir şeyler yapmalıyım. Artık ne olursa olsun dışarı çıkmalıyım.
Anneciğim, sen burada kal. Önce etrafa bakayım ben. Eğer bir tehlike yoksa dışarı çıkarsın.
Oğlum çok dikkatli ol.
Tamamdır.
Ne oldu Daval?
Anneciğim orada, <laughs> orada bir, bir adam var yani tabancası var.
Ne?
Şşş! O adamlar dışarıda. Daval oğlum. Eğer o adamın bir tabancası varsa o zaman diğerlerinde de, yani o haydutta ve adamlarda da öyle ya da böyle mutlaka tabanca olmalı.
Fare.
Bayan Urmila lütfen susun.
Burada bir şey yok. Sadece bir duvar. Alo? Evet, buradayım. Az önce bir çığlık duydum gibime geldi. Ama kimseyi göremedim. Belki yandaki binadan gelmiştir. Yine de söylemek istedim. Tamam mı?
Bu kadın neden yüzünü gizliyor? Onun Gopi olduğuna eminim. Ama şu anda bir şey yapamam. Önce emin olmam gerek.
Bu semtte çok sayıda insan yaşadığını duydum. Bu arada bu mahalleden çıkan bir kadın gerçekten meşhur olmuş. Bayan Urmila. Biri bana sürekli kavga edip durduğunu söyledi. Herkesi rahatsız edip dururmuş. Bu doğru mu?
Hayır, o kadar kötü biri değildir o. Ay yani yani bir insan nasıl o kadar kötü olur ki?
Yani onu tanımıyorsunuz.
Hayır.
Aa, acaba yemek yemek yiyecek miyiz?
<laughs> Evet, hemen hazırlarım.
Ta tamam. Rashi, sakin ol kızım.
Hadi gelin lütfen.
Bu da ne? Etli yemek mi?
Evet, yani etli yemeğin nesi var? Lütfen, söyledim ya, komşularımın ikisi Pencaplı. Pencaplılar etli yemeklere düşkündür. Tavuğu onlar için pişirdim.
Ayrıca Bayan Vacanti ve ailesi için de balık pişirdim. Ne de olsa onlar güneyli, öyle değil mi? Yanılıyor muyum? Aranızda et yemeyen var mı? Babaanne aramızda en yaşlı olanımız. Onunla başlayalım derim. Gel babaanne.
Ne oldu? Pek iyi değil gibisiniz.
Hayır, ben çok iyiyim.
Bir dakika.
Neden? Ne oldu? Et yiyorsunuz değil mi?
Aa, evet, elbette yiyoruz. Biz Pencaplıyız, sağlıklı insanlarız. Yemeğe oturmadan önce biraz sohbet edelim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım, olur mu? Haksız mıyım? Söylesene.
Aa, evet, evet size katılıyorum efendim. Kesinlikle haklısınız.
<laughs> İşte size söylemiştim.
Tamam Sarika, servisi sonra yaparsın.
Tamam.
Yüce Tanrım, çok sıcak. Bu sıcak yüzünden burada ölüp gideceğim. Ne yapacağım? Bu da ne? Sızıntı mı?
Bayan Urmila, biz böyle bir yerdeyiz. Bu çok normal.
Evet. Bir bu eksikti Bayan Kokila.
Şimdi ne yapacağız?
Yemekleri geri çeviremeyiz. Çünkü o yemekleri bizim için yaptılar. Yemekleri yemezsek Modi olduğumuz anlaşılır.
Peki ne yapacağız Ahem?
Gopi, acaba Bayan Savita'nınkine benzeyen bir yemek pişirmemiş miydin sen? Öyle mükemmel olmuştu ki tavuklu yemek gibiydi.
Evet, şey, körili soya fasulyelisi.
Tamam. Peki acaba sen balığa benzer bir şey yapabilir misin?
Evet Raşi abla. Körili olduktan sonra her türlüsünü yapabilirim. Ama ama burada nasıl pişireceğim? Buradan dışarı çıkamıyorum bile.
Gopi, söyler misin? Bu yemek için ne kadar zamana ihtiyacın var?
Yarım saat.
Pekala, git hadi. Mira'yı da alıp git, tamam mı?
Ama...
Merak etme, hadi Mira'yı alıp git. Onların dikkatini başka yöne çekerim ben de.
Gopi. Söylesenize acaba Bay Vikas'ı nereden tanıyorsunuz?
Şey, Vikas eskiden bana çalışırdı. Arkadaşımdır.
Anladım efendim. İyi arkadaşlarınız var.
Aa, Bayan Sarika, aa, düşünüyordum da aa, şu sarı koleksiyonunuz gerçekten de çok güzel. Acaba bana söyler misiniz? Ee, genelde sarılarınızı nereden alıyorsunuz?
Ha, sahi mi? Sarilerimi o kadar çok mu sevdiniz? Merak etmeyin. Size sarilerimi aldığım dükkanların bir listesini veririm. Yani Mumbai'deki dükkanların.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.